Anne baba yüzleşmesini mutlaka herkes yapmalı. Çünkü o hayatımız boyunca onların söylediği bütün sözler, aldığımız, onlardan aldığımız bütün kodlarla biz yaşamaya devam ederiz. Hayatımız, ilişkilerimiz, iş ilişkimiz, iş arayışımız, e, hayata bakışımız, e, eşimizle olan e, duygularımız, ilişkimiz, her şeyimizi, bütün hayatımızı yönlendiren onlarla olan, e, onlardan aldığımız kodlardır. Onun için onlardan aldığımız kodlar iyi ya da kötü. Benim annem babam çok iyiydi, çok mülayimdi. Bunlar bile bizim için çok önemli duygular yaratmış olabilir. Aşırı iyimserliğe de biz kızgın olabiliriz. Neden şöyle yapmadın, neden beni savunmadın, neden şurada şöyle bir şekilde karşı gelmedin gibi. Kızgınlıklar, öfkeler zaten onlar zaten çalışılması gereken, gereken olaylar ama bazen pasiflik durumuna da çalışmak gerekmektedir. Anne babamızın söylediği bütün sözlerle biz hayatımız boyunca yaşadığımızı bazen fark etmeyiz. Bunları fark etmek bile hayatımızda yönümüzü değiştirmemize neden olabilir. Ee, bunun için farkındalığımızı artıralım. Öncelikle neler yaşadık, hangi duyguları bize yüklendi, oradan aldığımız o duygularla nasıl bir hayata devam ediyoruz? Bunları fark etmek de çok önemli. Ama bunlarla yüzleşip o duygulardan da sıyrılırsanız hayata bakış açınız mutlaka değişecektir. Pencereniz, o perdeleriniz simsiyah olan o perdelerinizi yavaş yavaş birer birer açarak güneşe kavuşacaksınız. Mutlaka anne baba yüzleşmesini tavsiye ediyorum. Danışmanlık için beni de arayabilirsiniz. Farkındalığımızı her artırdığımız olayda kendimize, hayata bakış açımız değişecektir. Kendinize iyi bakın. Yüzünüz gülsün, parıldayın. Anne baba yüzleşmesi sizi parlatacak. Cildinizden, yüzünüzden belli olacak. İnsanlar yüzünüze baktığınızda sizdeki değişikliği fark edecek. Çünkü bizi kapatan bazı duygular oluyor maalesef ki. İsteyerek, istemeyerek, tabii ki istemeyerek e, bu duygulardan ne kadar arınırsak hayata da bakış açımız, güzelliğimiz değişecektir. İnsanlara bakış açımız değişecektir. Eşimize bakış açımız değişecektir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.